Herkese merhabalar arkadaşlar. Geçen gün soğuk, yağmurlu bir havada giderken yolda ayakkabısı olmayan, yalın ayak koşturan bir çocuk gördüm. Ben arabanın içinde sıcacık ayakkabılarım ayağımdaydı. Çocuğun bu haline çok üzüldüm. Sadece üzülmek, hem de çok üzülmek neyi değiştirebilirdi ki? Bir şeyler yapmalıyım diye düşündüm. Ama bu çocuk halimle ne yapabilirdim ki? Sonra aklıma çocukça bir fikir geldi. Allah nasip ederse önümüzde Ramazan ve tabii ki sonunda bayram vardı. Evet, kumbaramla para biriktirip ve bu parayla ihtiyaç sahibi olan bir çocuğa bayramlık alarak onu sevindirebilirdim.
Sevgili arkadaşlar, sizler de bu Ramazan'da çocukça bir yardım yapmaya ne dersiniz? Yapmanız gereken bu Ramazan ayı boyunca imkanlarınız ölçüsünde kumbaralarınıza para biriktirmek ve bu paralarla ihtiyaç sahibi bir çocuğa veya çocuklara alarak onları mutlu etmek.
bayramlık hediye
Peygamber Efendimiz buyurmuş ki, kim bayram gününde çocukları süsleyip giyindirirse Allah da onları kıyamet gününde öyle süsler.
Haydi arkadaşlar,
Kumbaralar dolsun. Bu bayram tüm çocuklar mutlu olsun.